Selam kolektifim. Anın enerjisinde düşmanların seni nasıl görüyor? Herkes bizi sevmiyor kolektifim. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok diyelim. Peki anın enerjisinde düşmanların seni nasıl görüyormuş? Seni bir bütünlük halinde görüyorlar. Seni eksiltememişler. Kendini baştan tekrardan tamamlamışsın. Yıkılan köprülerini tekrardan kurduğundan bahsediyorlar. Onu bütün görüyoruz, onu tam görüyoruz. Onu yeni vizyonlarda, yeni işlerde, yeni projelerde, yeni koşturmalarda, yeni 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 hareketlerde görüyoruz. Eskilerde takılı kalmadı. Gerçekten kendini ilerletti, kendini geliştirdi, kendini baştan yarattı adeta. Bütün eksikliklerini giderdi ve bir bütünleşme geldi kendisine diyorlar seninle ilgili. Çünkü düşmanların diyor ki o hem bizimle ilgili, hem kendisiyle ilgili, hem de hayatıyla ilgili çok fazla tecrübeler edindi. Tabii ki bu edindiği yeni tecrübeler bizimle ilgili ona yeni bir bakış açısı kazandırdı. Ve artık biz onun bütünlüğünü bozamıyoruz. Biz ona erişemiyoruz. Erişim engelleniyor dedi. Peki. Çünkü artık o hayatında edindiği tecrübelerle bir şeyleri karşılaştırmayı öğrendi. Kendisiyle bizim yaptıklarımızı karşılaştırdı. Hangisi toydu, hangisi olgundu, hangisi olmamalıydı? Bunun çözümünü gerçekleştirdi. O artık büyük bir karşılaştırmalarda ve tabii ki bu karşılaştırmalar sonucunda bazı tecrübeler edindi. Bu tecrübeler onun bizimle ilgili ve kendi hayatıyla ilgili bakış açısını değiştirdi diyor. Devam edelim. Şu anda senin yalnız olduğunu, zaten düşmanların senin yalnızlıktan korkmadığını, tek savaşçı, tek tabanca, hayatını gayet güzel ilerlettiğini, hatta yalnızlıktan sıkılmadığını, bir insana ihtiyacının olmadığını, yalnızlık duygusuyla sapıtmadığını parantez içerisinde görüyorlar. O yalnızdır fakat yalnızlığında da çok güzel ilerler diyorlar düşmanlarım. Sen yalnız savaşçı gibisin onların gözünde. Hayatınla ilgili şu anda pek de düşmanlarınla ilgilendiğin bir dönemden geçmiyorsun. Atılımlar içerisindesin. Atılıyorsun. Gerçekten büyük bir çaba, büyük bir çalışkanlık, büyük bir uğraş içerisindesin.
Hak ettiklerini alma, hak ettiklerini kazanma, daha önceden sinirlendiğin, öfkelendiğin veya haksızlığa uğradığın durumlarla ilgili büyük bir kendini ispat etme peşinde görüyorlar seni. Ve burada aklındaki kişi senin zaten kendinle ilgili büyük bir ruhsal yolculuktan geçtiğini, sanki bir durumdan evrilip başka bir duruma geçtiğini, fakat burada sonuçta bu geçtiğin yolda güneşi yakaladığını düşünüyorlar. Peki. Evet, senin çok güzel dostluklar edindiğini düşünüyorlar. Az dostum var fakat öz dostum var. Fazla insan, fazla eşya, fazlalık sana göre değil. Sana göre fazlalık olmamalı. Hayatında sadeliği sevdiğin bir dönemden geçtiğini, güzel dostluklarının olduğunu, yeni dostluklar kazandığını, aslında tecrübe edindiğini, düşmanını dostunu gayet de güzel keşfettiğin bir duruma geçti. Eyvah, bizim her şey ortaya döküldü diyorlar. Çünkü artık büyük bir tecrübe kazanmışsın. Resmen ununu eleyip duvara asmışsın. Bu unu sen artık elemişsin. Onlar seni böyle görüyorlar. Ve düşmanlarını ertelemişsin. Onları erteliyorsun. Onları görmezden geliyorsun. Artık onunla ilgili siyah beyaz düşünüyorsun. Onlarla ilgili kafanda renkli bir düşüncen kalmamış. Onları beklettikçe bekletiyorsun. Sevmiyorsun. Zaten sevmediğim için seni erteliyorum. Enerjisi alıyorlar senden. Ve onları tükettiğini düşünüyorlar. Senin düşmanlarınla pek de vakit kaybedecek zamanım yok diyorsun kolektifim. Hepinizi tükettim. Yalnızlığı tercih ettim. Hiçbiriniz lazım değilsiniz. Hiçbirinizin kerameti yok ayol. Keramet bende. Sizde hiçbir keramet olmadığını yeni bir bakış açımla keşfettim ve yalnızlığı seçtim. Ve şu anda çok cesaretlisin. Gerçekten bu kayadan bir çiçek bile çıkarabilirsin. O kadar gözün kara ki, o kadar cesaretlisin. Gözü kara diyorlar. Zihninin karışıklıklarından kurtulmuşsun. Ama bu düşmanlar zamanında senin zihnini çorbaya çevirmiş olabilirler. Kolektifim, artık bu suçluluk duygusundan kurtulmuşsun. Özellikle senin merhametinden, senin manevi duygularından empoze olmuş gibiler. Seni suçlandırmayı artık başaramıyorlar. Çünkü düşmanların günün sonunda senin yaptığın manipülasyonlarla İki cambaz bir ipte oynamaz. Senin yaptığın manipülasyonlarla kendilerini kendileri artık suçlu hisseder hale getirmişsin onları. Ne yapmışsın böyle? Biz de kendimizde artık bir suçluluk duygusu hissediyoruz. Daha önceden onu ne güzel suçlandırıyorduk. Artık bizim bu politikamız işe yaramıyor. Artık onun aklını karıştıramıyoruz. Onun aklını karıştıramıyoruz da bizim aklımızı artık o karıştırıyor. Çünkü neden? Neden? Çünkü iyileşmişsin. İyileşmişsin. Düşman, dost şuraya dursun. Çünkü senin kalbin açılmış. Çünkü şifayı bulmuşsun. Çünkü düşmanların bile artık elleri kolları bağlı hale gelmişler. Şifa olsun.